Geniş ama anında fazla açık girişi var.
Alarm botu kuruluyor. Tarek gitti.
Kapı açıldı A'da.
Çekilin yolumdan. Buldum.
A şey var, A yukarıdan var gelen.
Sova'ya elli vurdum ben de.
Hiç tamam. Tarek gitti.
Hmm, Merdivende.
Ya.
Bir düşman kaldı.
Düşünsenize. Şimdi ölüyormuşum.
Oh!
Enti. Ben öldüm gibi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, son anda gördü beni galiba ya.
Görmemiş herhalde.
İş tamam. Ultim hazır.
Yukarısı.
Alarm
Spike yerleştirildi.
Spike de A'da ya.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Burada dört.
Ulan!
Enti.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Aa, arka geldi yine, arka geldi.
Ay headshot yedi.
Sepet onayda ya.
Spike yerleştirildi.
Değişken silindi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Okey. Ee, Çınar yüz yedi.
Spike B'de düştü.
Aa, çok iyi.
Spike bizde. Körüm.
Şeref sayısını alalım bari.
Aa, side side side.
İkisi yakalandı.
C T kırk sekiz vurmuşum.
Gözlerini
Nerede ki bu ya?
O önde sanırım.
İkisi de yedi aslında.
Bomba yolda.
Puşlaması, niye puşlamadım?
Sarmal bomba çıktı.
Son otuz saniye.
Geldi.
İki mermi attım. İkisi de orada.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Hayatım boşa gitti.
A P'si yok muydu ya?
Gözcü yerleştiriliyor.
Oo, burası fena.
Oh, kamera var. Ben gittim buradan.
Aa, pikliyor.
Aa.
İşi bitti. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba
Bir düşman kaldı.
Yemi koyamıyorum şu an.
Nerede adam?
Side.
Heaven. Nice.
Geri sayım başla. Sarmal bomba yolda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Biri tünelde.
Bir sağda. Isırdım onu.
Sol, sol, sol yakın dikkat Ozan.
Aa, Heaven var bir tane.
Spike B'de düştü.
Arkadan geliyor teki. Allah.
yedi canım var benim.
Biri taretle kapıştı orada ama.
Bir düşman kaldı.
O öldü galiba.
Etti mi üç?
Çınar arkadaydı, geri
Arka geliyor.
Sarmal bomba yolda.
Arka geliyor. Yani şeyden, koridordan geliyor.
Hepsi mi öldü? Yapmam gereken testler var.
Ben gideyim oradan ses yapayım bari. Ozan.
Yüksel dur. Tansiyonum düşüyor, tansiyonum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya vuramadım.
Spike bende.
Biri side.
Biri düştü.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Etti mi üç?
Sova yüz on üç.
Allah.
Allah.
Sarmal bomba yol. Sarmal bomba.
Son otuz saniye.
Ya Erdal abi sal gözünü seveyim.
Tek tabanca.
Helal.
Dahi diye yazılır, dahi diye okunur.
Dans ediyorum.
Heaven altı bir tanesi.
Aa şey yapmışım ya.
Koymuş gibi biliyorum.
Sarmal bomba
Bir düşman kaldı.
Yakın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Ee, ne yaptın?
Kamera açıyor arkada Mavera. Şeyde bir kendi base'lerinde bekliyor.
Tünele girmiş olabilir.
Tünele girmiş olabilir ya.
Tamam, tünele doğru gidiyorum ben.
Ya uf ya.
Spike B'de düştü.
Dört mermi.
Ayakta kalan son bir düşman kaldı.
Abi seksen dokuz.
Girdim site.
Yok.
Görmedik.
No info.
Yer olabilir.
Oy helal.
Helal lan sana. Bana da öyle dön ya Yüksel.
<laughs>
Ah, yakın bir.
Aa, iki kişi var.
Spike A'da düştü.
kırk yedi.
Geldim geldim geldim.
Ay çok iyi.
Çok güzel. Ben bir şey yapmıyorum.
Kapalı kuruyorum bu arada baya.
Sol.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Arkaya gidiyor.
Burada mıydı?
Hı hı.
Evet.
<laughs>
Kafana zıplayarak headshot.
Aa, çok güzel comeback oldu ya.
Vallahi elinize sağlık.
Kaldırıyor arkasını kaldırıyor.
Resliyor. Site içi.
Biri vur, üç vurdular o zaman ya.
Site'da kaldırdı. Hepsi orada, hepsi orada.
Döndürdük mü? Döndürdük o zaman. Gel gel döndürelim, ben tryhard. <laughs> İstiyorum bu maçı, anlasana.
One enemy remaining.
Aa, burada.
Helal sana.
Let's go.
Koş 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 koş.
Sage kill.
Tamam.
Solda biri, biri side.
Site, ben öldüm galiba.
Yok yok.
Site'a flash'ım var.
Bir tanesi, bir tanesi
Attım flash'ı.
Heaven'a kaçtı galiba.
Körüm.
Biri duvardan çıkabilir. Du- duvar arkası.
Tarafı bir tane.
Aynen.
Abi iki kişi arka. Bir kişi burada.
Aa, site mı?
Spike down B.
Biri Heaven.
Aa şeyde jeneratör.
Good. Here.
Jeneratör low.
Last player standing.
Arka geldi galiba.
Yok yok.
Sağında.
Biliyor biliyor, ikisini de biliyor.
One enemy remaining.
Nice.
Ah.
Enti.
Ah enti.
Enti enti.
Gel gel. Ee, Killjoy geri çıksana.
Beni yakal yakalayacak ama ya.
Yo yo çıkarsın bence.
Çıktım çıktım. İki, iki var burada en az. Omen A'daydı.
Geldi.
Bekliyorum.
Gösterme gösterme.
Bak bakmana gerek yok, bomba var.
Yakınlar geçiyorlar site'a doğru.
One enemy remaining.
Helal.
Helal. Anneciğim üç tane. <laughs>
Ben orba aldım ya buradan.
Okey. Ben A'ya döndüm.
Spike down A.
Arkadan gelmiş.
One enemy remaining.
Nerede en son? Mid mi?
Ee, side'da vurdu beni.
Benim önümde sol tarafında.
Yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor şeye doğru. Aynen.
Boş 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 site.
Bir flash daha atacağım.
Kurabilirsiniz.
Şurası için.
Bravo, sana smoke attım.
Helal be, yüksel. Helal.
Sen nesin Çınar?
Abi o Vandal'la da ölürse olmaz ki.
O delikte bir yerde.
Kamu geliyor. Bir tanesi içeride.
O kesin.
Helal.
Mito neden bu vandal?
Maşallah.
<laughs>